Herkese selamlar. Bugün e, PlayStation beşin e, kurulumunu yaptım evde. E, fakat e, sesle alakalı e, iç- üzerinde bir e, ses çıkışı olmadığı için ve bir dijital çıkış da olmadığı için e, sıkıntı yaşadım. Yani bendeki monitörde, e, H P monitörde hoparlör olmadığı için e, sesi alamadım. E, televizyonda zaten kendi H D M I'nden ses alabildiği için bir sıkıntı oluşmuyordu. E, ben de beşi e, çıkışlarına hiç bakmamıştım. Yani dört Pro'daki gibi üzerinde bir dijital çıkış olduğunu zannediyordum. Bu Grundig'in bir tane işte yani e, alt segmente yakın bir e, ses barı var. Ona ben dijital çıkıştan dört Pro'yu bağlıyordum. Şuradaki çıkışından dört Pro'nun bağlantısını yapıyordum. Fakat bunda arkasına bir dijital çıkış olmadığı için bunu yapamadık. Ve sonrasında yabancı sitelerde falan yaptığım incelemede U S B çıkışına bir tane üç buçuk jack çevirici takıyoruz. Şu şekilde. Şuradan baktığımız zaman şöyle. Ve bununla sesi direkt olarak, e, PlayStation beşten alabiliyoruz. Bu, e, gerçekten kolay bir çözüm oldu. Hani en azından bir ses sistemine bağlamak istediğiniz zaman, bir hoparlör bağlamak istediğiniz zaman. Bende de burada iki artı bir bir tane Logitech'in çok eski bir hoparlörü var. İş görüyor. Yani bu zaten, e, PlayStation beş içinde yeterli olacaktır. Otomatikman ben sorunu böyle çözdüm. Sizlere de bir bilgi vermek istedim. Yani bir tane şöyle, e, bir aparat iki yüz on liraydı galiba veyahut da yüz doksan lira civarında mıydı? Amazon nokta com nokta tr'den aldım. Öyle diyeyim. Bununla ben problemi çözdüm. Bu sıkıntı yaşayanlara da bu videoyu çekmek istedim. Herkese iyi günler.